Günah. Şimdi sizlerle bunu dinleyeceğiz. Tam da şu anda sivilce çıktı ama bilmiyorum bir şey sorun olur mu? Aa, şöyle takalım. Tutmuyor. Mıknatıslar. Nerede tutmam gerek? Böyle olması gerek. Oha. Pek olmadı gibi. Sizce nereye gidiyoruz? Kütüphane. Okey. Burnum akmaya başladı. Gidiyoruz. Beslenme çantamı da aldığıma göre. Beslenme çantamı da aldığıma göre gidebiliriz. Bak bak biraz daha zayıflamışım sanki, bacaklarımda bir incelme var bak. Görebiliyor musun? Göremezsen gösteririz kardeş. Anyway, böyle fit check, come on fit check. Öyle yemekhaneye gidip malzemelerimizi alalım. Dışarı bir çıkayım da güneş doğsun. <coughs> Burnumdaki tellerim de uyumlu oldu bence. Hiçbir şey yemedim. Salatamı hazırlamıştım ama yiyemedim çünkü saat on oldu, geç kaldım. Ah. Neyse orada yeriz, sıkıntı yok. Ben bir yer bulurum yiyecek. Hemen eşyalarımı alıp çıkmam gerek, kendime güzel bir yer seçeyim. <laughs> Şöyle köşelerde bir yere mi otursam ki diye düşünüyorum. Yemek, yemek için. <laughs> Giyiriyordum pardon. <laughs> Öyle işte sabah kuşlar cik cik diyor. Aha, bak bak orada çıkmış oraya.
Ay, günah, günah. Bugün çok güzel olacak. Bugün çok güzel şeyler olacak. Bugün çok güzel şeyler olacak hem de. Çok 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 güzel şeyler. Hadi gidiyoruz. Ah, nefesim kesildi. Mayalarımızı aldık, muzumu yiyeceğim şimdi. Ay. Ay. Okey. Okey. Bir karanlık gözüküyor gibi. Bugün her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Enerji, enerji, enerji. Neyse, parmağımızı okutalım. Bugün de yağmurlu. Ee, yarın da yine kütüphaneye gideriz. Havalar böyle biraz <laughs> ısınsın. Güneş vardı çünkü. Ee, yarın kütüphaneye gitmeyiz, şeye gideriz. Paten sürmek için.
Gelecekteki Zehra konuşuyor, yine hiçbir dediğimi yapmadı.
<laughs> Yani paten süreceğim yere gideriz. Hem bakarız hani orada sürülebilir mi, şey yapabilir miyiz diye. Olmazsa çarşıya giderim. <laughs> Kartta para var sonuçta. Toplu para yükledim çarşıya giderim diye. Hiç gitmediğim için parayı da harcamadım. O yüzden kartta param var. Çarşıya gideriz. Çanta düşüyor. Çarşıya gideriz. Çarşıda bir yer bakarız sürmek için. Çarşamba günü de boş günüm. Bak işte ne güzel ayarlandı şu anda her şey. Çarşamba günü de boş günüm. Sabah çıkarız akşama kadar <laughs> video çekerim.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
İki saatlik video çekerim vallahi. Asla da üşenmem editlemeye. Çünkü dışarıda hiç paten sürmedim sanırım. Sürmedim. Bütün ekipmanları toplarız. Koyarız çantaya. Tamam mı? <sighs> Güzel bir video çekerim size. Yani bildiklerimi anlatmaya çalışırım. Bilmediklerimi artık sizin bildiklerinizi siz yazarsınız yoruma. Çanta düştü, düşecek bir dakika. Evet. <laughs> Çarşamba günü boş günüm olması iyi oldu ha. Salı günü bir gezeriz yine. Şu kitabı yine bitiremedim. <laughs> yüz yirmi sayfalık kitabı bitiremedim yani. Sürekli aklım başka yerlere gidiyor. Yemek yesim geliyor, acıkıyorum. Uf, karnım guruldamadığı takdirde ben aç olduğumu anlayamıyorum. Sizde de öyle mi yoksa sadece bende mi? Böyle unutuyorum kendimi. Özellikle de kütüphanede. Telefonuma daldığım için biraz. Telefona daldığım için unutuyorum bazen yemek yemeyi. Bilgisayarda falanken de ben hep öyle yapıyorum. Bir dakika, muzumu yiyecektim.
Video çektiğim için yiyemiyorum. Şimdi kapatayım. Muzumu yemem lazım çünkü açıp hiçbir şey yemedim. Ah. Son günleri sayıyorum. altmış günden az kaldı sanırım bitmesine bu şu zıkkım okulun. Böyle K Y K'nın derdi bitmez. Her yer aptal dolu. Ben değilim. İyi hadi görüşürüz. Kapatıyorum şimdi. Hava güneşsiz. Kasvetli biraz. <laughs> Sevdiğim havalar. Bu arada yüz elli üç abone olmuşuz. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Beğenen onlara daha çok teşekkür <laughs> ediyorum. Köpek var la. Köpkek. Köpkek var. Çanta yine sırtımdan düşüyor. Ama bir şey kokluyor orada. Minik bıdık. Biraz zayıf gibi. Ay. Öyle bu kadardı. Her zaman yürüdüğüm yollar işte. Evimi tuttuktan sonra artık hep karşı taraftan yürüyeceğim. Seneye yani hep karşı taraftayım. Karşı kaldırımdayım. Ee, seneye patenleri falan da sürmeye başlarsam patenle okula gidebilirim yazın. <gasps> Ne ferah olur biliyor musunuz? Püfür püfür giderim vallahi. Çanta yine sırtımdan düşüyor. Neyse şeyi kapatayım. Muzumu yiyeyim. Şeyde yine görüşürüz biz sizinle zaten. <laughs> Şu kitabı bitirmem lazım. kırk sayfa kaldı. Hemen okuyup bitireyim. Yeni kitabıma geçeyim. <sighs> Ödevimi hazırlayayım. Aa, yöntem kırt... Ay, <laughs> kırtasiyeye gidecektik, unuttum. Hocanın o sınav şeyini bırakacaktı. Aman ders notları bırakacaktı. Geri dönüşte gider miyim? O zaman biraz erken çıkarız bu sefer. Dün sekizde, sekizde falan geri döndüm herhalde ben. Yağmur çiseliyor. Yağmur gelmemesi lazım çünkü saçlarımı yine <laughs> düzleştirdim. Şu üstünden geçtim biraz. Bakım yağlarımızı sürdük. Üstünden geçtik düzleştiriciyle. Öyle ya, kendimi iyi hissediyorum şu aralar. Şey, yurtta olmak dışında evet iyi hissediyorum. <laughs> Dışarıda olduğum zaman. Ee, buraya gelmeden önce, şu muzu hala yiyemedim bu arada. Buraya gelmeden önce demiştim ki yurdu sadece uyumak <laughs> ve duş almak için kullanacağım demiştim. Şu anda onu yapıyorum evet. Gerçekten onu yapıyorum. Olsun, mutlu. Çanta sonunda düştü. Rahat mısın? Sonunda düştü. Aa, sivilcemin olduğu yer kaşındı. Anyway, şemsiye de düşecek şimdi. Neyse muzumu yiyeyim, hadi kapatıyorum. Ben ne konuşasım varmış benim daha. Hadi bay bay.
Dayanamadım, yine video kaydı başlattım. Şemsiyeyi şöyle <laughs> koydum şuraya. Öyle yürüyoruz işte, çiçekler çiçekler var. Camiyi bir bitiremediler. Sizle kampüste gezeceğiz bugün. Gece ne korkunç oluyor lan orası. Ormanlık ya, vallahi çok korkunç oluyor. Önceki vlogda izlerseniz görürsünüz. Öyle işte. Piramit evler. Yukarı çıktıkça balkon küçülüyor. Ne gereksiz yani. Tasarım hoş ama mimarlık okumuştum sanki ben de. Ay, iç mimar olmak isterdim ben ya. İç mimar. Tasarlama konusu yaratıcılık bende çünkü. Neyse, konuşurken <laughs> yemek yemiyorum. Hadi görüşürüz. Tipine bakın. Bıdık. Seni sevemem. Üşüyor. Şöyle bir manzara var. Güzel bir manzara. Ben biraz, priz biraz uzak ama olsun. Gidiyoruz. Bu araba nereye gidecek? Üstüme gelmemesi için. Okey. Oradan döndü. <laughs> Burası ters yön mü oluyor? Bilmiyorum ki. Anyway. <laughs> Aa, ne diyeceğimi de unuttum. Of, gitmek istemiyorum işte yurda ya. Üf. Gerçekten şu yurttan gitmek için her şeyimi veririm yani. Götüm hariç. <laughs> Götüm hariç her şeyimi verebilirim. Gerçekten nefret ediyorum ya. Böyle sürekli dile getirerek daha çok şey oluyor ama bu saate kırtasiye kapanmış mıdır ya? Notları alacaktım, yine unuttum. Neyse, yarın gideriz. <laughs> Bir şey yaptım yok zaten. Of. What the X? To the next. TikTok'a bir sürü saçma sapan video çektim. <laughs> Çok eğlenceli lan.
Şu şeyde yürümek istiyorum. Ormanın içine girip kaybolmak istiyorum gerçekten. Hani bunu almak. Kudurdu aşağıdaki köpekler. Arkamda biri var mı? <laughs> Kontrol. Gerçi şu an kampüsün içindeyim de. Bizim kampüsünde de saçmalık şey var. Binalar var. İnsanlar oturuyor. Saçmalık desem burada. Onu pek beğenmedim. Yoksa iyi yani. Dur bak. Mükemmel giriş. Mükemmel. Hep çamur oluyordu ayaklarım. <laughs> Buraya geldiğimizde bitmemişti burası. Ama güzel olmuş. Öyle orman falan. Şu anda yanımda istediğim bir kişi var. Ama onunla da hiç muhabbetimiz bile yok yani. Selam bile vermiyoruz birbirimize. Öyle imkansızlıklar işte. Yapacak bir şey yok. Ama hem onun salaklığı hem de benim salaklığım da var tabii de. En çok onun, <laughs> en çok onu suçlama. Harbiden sadece tek bir kişi istiyorum yanımda. Aileden değil, değil. <laughs> Başka birileri. Henüz hiç başlamamış bir şeyler, evet. Şuradan mı gitsek? Bak şu orman yolundan ama yukarıya doğru ışık biterse ben sıçtım. <laughs> Çok korkarım. <laughs> Işık var mı bilmediğim için gitmek istemiyorum şu anda. Gündüz gözüyle bir yukarıdan aşağı doğru gelecek, ben size söylemiştim bir videoda. İki tane girişi var dedim ya. Bir burada var, bir üst tarafta. Üst taraftan gireriz. <laughs> Alt taraftan çıkarız. Aşağı doğru gideriz. Hangi gün olabilir? Bak cuma günü olabilir. Cuma günü saat iki buçukta mı ne dersim var? Ondan da devamsızlığım bitti. Bir dahakine devamsızlıklarımı güzel kullanacağım ya. Sabah çıkarız. Yukarıdaki girişten <laughs> başlarız aşağı doğru geze geze. Hem yolları falan öğrenir. Bakarım yani. Böyle işte bak burası böyle. Dur bakayım. Şurada şey var da ışık yok, gözükmüyor pek. Yoksa bu tarafta mı değil yol? Gece hayatı Kastamonu alın. Of, burada gece hayatı yok. <laughs> Burada gece hayatı yok. Üniversite için yanlış şehrimi seçtim bilmiyorum.
Bilmiyorum yani burada hiç <laughs> eğlenceli bir şey yok. Şu anda aklıma bir fikir. Acaba değiştirebilir miyim şeyimi de? Uf, buraya da <laughs> daha yeni alışmış K. <laughs> Nasıl ayrılacağım? Neyse toparlayacağız. Seneye bir şeylerin gerçekten yerine oturacağına inanıyorum. Bir şekilde şu iki ayın geçmesini bekliyorum. Biliyorum şu anda biraz zor geliyor sana Zehracığım, evet, ama seneye enerjilerimizi gönderiyoruz. <laughs> Evimden videolarımı çekerken buna hiç aklıma gelmeyecek. Hatta aklıma gelecek, anlatacağım. Yurt anıları diye. Ay nefesim kesiliyor. Şu şemsiyeyi de boşu boşuna aldım. Yağmur falan yağmadı. Neyse yarın almıyorum. Bak yarın almıyorum ya, yağmur yağacak kesin. Hava durumunu güneşli gösteriyor ama. Yarından sonra hava açıyor. Bir yerlere gideriz inşallah. <laughs> Çekebilirsem. Bir çarşıya inesim var. Ne zamandan beri çarşıya inmemiştim. Çarşıya ineriz. Bakarız ne var ne yok. Gezeriz, bir yerlere bakarız. Keşif yaparız oralarda. Hem paten sürecek bir yer bulmaya çalışırım. Bir tane bahçeden bahsediyordu şey ama yine şeyden bakarız. Haritalardan falan bakarız. Bir şekilde bulacağım. <laughs> Paten sürmek istiyorum çünkü. Buradaki millet bahçesi açılsaydı oraya gidecektim de. Niye açmıyorsunuz bahçeyi? Ne güzel bahçe, millet bahçesi. <laughs> Ne güzel kaykay, aman kaykay diyorum. Paten sürmek için alan yapmışlar. Böyle bayağı büyük bir yer yani. Aslında millet bahçesi dediğim yerin önünde de böyle bir alan var. Yokuş bir yer ama çok da yokuş değil. Orada da sürebilir miyim diye düşünüyorum da. Şu an pek profesyonel değilim. <laughs> Yeni alı-, ay, yeni yeni <laughs> konuşamadım. Yeni yeni alıştığım için çok şey yapmak istemiyorum. <laughs> Rezil olmak. <laughs> Genellikle kimsenin tercih etmediği bir yer bulmam lazım. Minik bir şehir var. Sizi oraya götüreceğim. Minik. Küçük çocuklar için şey yapmışlar. Ne bisiklet falan sürsünler diye. Böyle bir şey, otoyol gibi. Minik minik şeyleri falan var. Ne onun adı?
Trafik lambaları minik minik, çok güzel ama. Yani küçük ama idare eder. Ben bisiklet sürmeyeceğim, paten süreceğim sonuç olarak da. Bir kere gitmiştim oraya. Bir kere gittiğim için ne kadar büyüklükte falan çok hatırlamıyorum. Ama gider bakarız. Şimdi ben beğendiğim evin yerine bakalım mı ki acaba? Saat kaç? Saat sekiz. Ha. Gidelim kardeşim. Ne, ne olabilir ki? <laughs> Diğer videoda yokum ama ben. <laughs> Bu son videom oluyormuş. Tövbe tövbe. Neyse gidelim hadi. Konumu açayım ben. Konumu açarsam, açarsam mı? Açarsam telefonu kapatmak zorunda kalacağım. Geldiğim zaman açarım. İyi o zaman. Hadi görüşürüz. Şu aralar pek iyi değilim. Allah, <laughs> hiç bulaşılacak bir durumda değilim yani. Haberiniz olsun. Öyle. Çok <laughs> ya hızlı yürüyorum, sonra nefes nefese kaldım diyorum. Hızlı yürümeye alışmışım. Sürekli okula geç kaldığım için. Neyse öyle işte, saçlarım iğrenç oldu. Süpürge gibi. Okey, okey. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. Evi bulalım, evimizi bulalım. Allah'ım. Evime gidiyorum. Enerji, enerji, enerji. <laughs> Evime gidiyorum. Tamam hadi kapatıyorum. Dur manzara vereyim size, öyle kapat. <laughs> Doğru düzgün tutamıyorum kamerayı. Dın dın dın. Dın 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 dın. Burada durdum böyle, havası güzelmiş. Ay. <laughs> Telefonu düşürdüm. Elimden elime düştü. Telefonu düşürdüm ve birden gemini açıldı. Ne alaka? Ortaya dokundum için mi acaba? Şuraya bakın. Bu kameram niye benim bu kadar kötü ya? Asla güzel çekemiyor. Neyse güzel işte. <laughs> Böyle. Geceler, geceler. Şurası çok korkutucu değil mi? Gözükmüyor, orada ev var. Bilmiyorum, kullanılmıyor. Ay seslerden tetiklendim şu an. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Saçlarımın rengi olmuş mu? <laughs> Böyle bir renk beklemiyordum. Kızıl viyole böyle bir şey miymiş koyu. Ben aslında saçımı mavi yapacaktım.
Bir türlü istediğim maviyi tutturamadım. Ben hep saçımı maviye boyamak istiyorum. Hep. Kapalı olsam da <laughs> mavi rengi çok sevdiğim için hep maviye boyamak istiyorum saçımı. Ama boyayacağım böyle. Çok güzel bir ton tutturacağım. Kuaföre de gitmiyorum inatla. Hep kendim <laughs> yapıyorum. Sonra böyle zor oluyorum. Şurasını boyamamışım zaten herhalde. Yani gözükmez, karanlık. <laughs> Bir kısmını boyamamışım. Turuncu kalmış. Zaten fazla belli olmuyor. Neyse. Düzelteceğiz ya. Şu iki ayı atlatmak <laughs> istiyorum hemen. Geçsin istiyorum. Anyway, bu kadardı. Hadi gidelim ya. Şehre gidelim. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Tipini siktiğimden bana söyledi herhalde bir şey. <laughs> Duymadım da. İyi, iyi ki duymadım. Camdan içeri atlardım, gebertirim çünkü seni. Geri zekalı. Müptezeli seni. Nasıl sinirim bozdu akşam akşam ya. Neyse. Güzelliğimden etkilenmiş olabilir. <laughs> Oh, çok komik. Rahat rahat yolda da yürüyemiyoruz artık. Yemin ederim var ya. Bana bir sinirli anıma denk gelirseniz sıçtınız yani bu arada. Kız olabilirim ama <laughs> öfkem karşısında hiç şansınız yok, emin olabilirsiniz. Öyle. altı dakika falan gösteriyor konumda, gidiyorum bakalım şimdi. Aklımda deli sorular. <clears throat> Acaba <laughs> yurdun son girişi on bir olduğu için ee, ona bir şey söylüyorum sandım. <laughs> Yurdun son girişi on birde olduğu için birkaç defa bilinçli bir şekilde geç kalsam, on ikide falan girsem, gezsem, tozsam dışarıda bir şeyler yaparım. <clears throat> Ve yurttan attırsam kendimi. Ee, ama ondan sonra söyle, ondan sonra ne olabilir? Mesela iyi kalpli bir <laughs> ev sahibi bulabilir miyiz dersiniz? Pek iyi insan göremiyorum etrafımda ama bilmiyorum ya. İnsanlardan medet ummak istemiyorum ama mecbur <laughs> oyuna çıkıyorum bazen. Neyse, deneriz bir şekilde, bakarız. Ben biraz düşüneyim bu gece. <laughs> Sakinleşmeye çalışayım. Sakin kafayla. Şu an çok darma duman <laughs> kafam. Neyse, gittim de bulamadım öyle bir şeyi. Çok da ilerlemek istemedim.
Başka zaman ee, gündüz bakarız. Öyle. Görüşürüz. A yüz birden aldım. Ay <laughs> dudağım şey tele takılıyor. A yüz birden aldım bunu. Yürüyüşe gideceğim de bir krem denedim ilk önce. Çay ağacı bir şeyi. Bilmiyorum, yüz kremiymiş. İşe yarar mı pek emin değilim de altmış lira verdim ben. <laughs> Aslında almayacaktım da adam <laughs> çok uğraştı. Kodu falan girmeye, fiyatını sormuştum sadece. Dedim geçelim bari, <laughs> boşu boşuna uğraşmış olmasın. Çok iyi niyetliyim. Bu kadar iyi niyet bu dünyaya fazla. Son zamanlarda burasıyla çok haşır neşir oldu. Dediğim gibi şey, yemekhanenin <laughs> şeyi burası. Ne, ne oluyor? Ne? Tuvalet. Ha, yemekhanenin tuvaleti aslında da. Yapacak bir şey yok. Bu zamanları da atlatacağız. Bir şekilde. Gözükmüyor. Minder buldum bir tane, üstüne oturdum. Şöyle ayaklarımı uzatacağım biraz. Ay su falan içeceğim. Ne kadar değişik gözüküyor lan. Şöyle görebilirsiniz. Ha. Bak burası yürüyüş yolu. Bu da benim. <laughs> Oturuyorum. Su falan içeceğim şimdi. Öyle. Anam anam. Aklım çıktı. Bu şeyi kapatayım. Hı. Dedim kedi o kadar fazla ses çıkarmaz. <laughs> Neyse suyumu içeyim az. Ne geldi? Bu kirpimin yine geldi. Neredesin?
Siktir, nereye gitti lan? Lan nereye gitti? Ah şurada gitmişlerdi. Lan fare mi kirpi mi?